Ticaret Odası Başkanı, Ankara Ticaret Odası Başkanı Gürsel Baran da bir diğer değerli konuğumuz. Kendisinden de görüşleri alalım. Etkilerin ne olacağına dair. E, bu noktada Sayın Baran merhaba.
Melda Hanım, e, nasılsınız? Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sizleri sormalı, iş insanlarını sormalı. Açıklanan e, mevduat e, dediğimizde döviz endeksi T L mevduat diyorduk. Şimdi kur korumalı T L mevduat olarak isim çıktı karşımıza. E, sisteme isteyen her banka girebilecek, katılım bankaları da olacak. üç, altı, dokuz, on iki aylıkta vadeler çıkıyor karşımıza. Şimdi ticarette özellikle fiyat vermenin zor olduğu şu süreçte e, Merkez Bankası on birde bir döviz kuru açıklayacak. Bu ticaret erbaplarının elini ne kadar rahatlatabilir, ne kadar uzun vadeli bir rahatlatma karşımıza çıkartabilir, ne dersiniz?
E, Melda Hanım, hepiniz de biliyorsunuz ki, hepimiz de biliyoruz ki çok zor zor bir süreçten geçiyoruz. Türk halkı bu zor süreçleri değerlendirmeyi bilmiştir. Bu zor süreçlerde yardımlaşmayı doruklara çıkartmayı bilmiştir. Bugün böyle, gene böyle günlerden geçiyoruz. Ben e, dün açıklanan Cumhurbaşkanımıza da teşekkür ediyorum. Az önce e, Sayın Bakanım da söylediğiniz konuyla ilgili açıklamalarını yaptı. E, teşekkür ediyorum. E, var problemlerimiz, sıkıntılarımız e, ama el birliğiyle hepimiz birbirimize destek vererek inanıyor, vererek inanıyorum ki e, bugünleri aşacağız. E, az önce İsmail Bey'in de söylediği gibi ihracatımızı da, ticaretimizi de, üretimimizi de inşallah en kısa sürede en iyi seviyelere çıkartıp e, ben buralardan inşallah böyle e, pozitif yazan bir ülke olarak e, karlı çıkacağımızı düşünüyorum.
Evet, şimdi bu noktada ticarete yansıması ne olacaktır? Şunu e, sormak istiyorum aslında. Dün yirmi lirayı gören bir euro vardı. on sekizin üstünü gören dolar T L vardı. E, bu sistemle birlikte, bu yeni e, modelle birlikte geride kaldı bu dalgalanmalar diyebilir miyiz? Özellikle ne, ne nasıl bir adım atılması gerekiyor ki e, fiyat istikrarı bu anlamda gelsin?
Şimdi e, ben Ticaret Odası Başkanıyım. Tabii ki ticaret yapıyorum haliyle. Dolayısıyla e, son birkaç ayda yaşadıklarımız gerçekten zor e, problemler yaşıyoruz. Az önce söylediğiniz gibi fiyat vermekte de zorlanıyoruz. Biz alım yaparken de fabrikalarımızdan e, alım yaparken de fiyat almakta zorlanıyoruz. E, ihracatçımız e, fiyat vermekte zorlanıyor. Bunların hepsini ben e, kabul ediyorum. E, ama dün akşamki açıklamalar e, tahmin ediyorum toplumun bütün kesimine olumlu yansıyacak inşallah. E, Türk lirasına mevduatlarda döviz kazancı ile e, arasındaki farkın ödenmesini ben çok önemli buluyorum. Yani mesajımız burada şudur: bundan sonra döviz yatırımı yapmayalım. E, bunun çok karı olmayacak. T L mevduatlarda varsa bir kaybınız bu mutlaka telafi edilecektir deniyor. E, bize verilen önemli bir mesaj var. Tüccara verilen önemli bir mesaj var.
E, kurumlar vergisinde e, vergi yüklerimizin ağır olduğundan söz ediyoruz, şikayetçiyiz. E, onun mesajını da verdi Sayın Cumhurbaşkanım. Kurumlar vergisinden yüzde birlik indirim bizim e, reel kesimi, tüccar tarafını önemli oranda e, rahatlatacağını düşünüyorum. Bireysel emeklilikle ilgili yüzde beşlik katkı ve yüzde otuza çıkarılması aslında burada bana göre önemli bir mesaj var. E, belki biraz da e, zayıf olduğumuz tasarruf anlamındaki e, bir takım yeteneklerimizin ileri taşınmasıyla ilgili, tasarrufu e, özendirmekle ilgili e, önemli bir detay olduğunu düşünüyorum. E, buna da çok ihtiyacımız var. E, İhracatçılara verilen destek, az önce İsmail Bey de söyledi, e, gerçekten çok e, önemli. Biz ihracatçı, ihracatçı fiyat verirken e, bunun vadeli satışı var. Fiyat verirken nasıl fiyat vereceğiyle ilgili bir hesap kitap yapamadığı için son dönemlerdeki, günlerdeki gelişmelerden sonra onları da rahatlatan e, ileri vadeli kur rakamı uygulaması inanıyorum ki ihracatçıları da geliştirecektir, e, rahatlatacaktır. Asgari ücretteki e, vergi muafiyeti kapsamına Sayın Cumhurbaşkanımın açıklamasından sonra belki e, geçen haftaki birkaç e, e, muğlak konu kalmıştı. E, onlarla ilgili açıklama gerçekten bütün e, bizleri, reel kesimi, tüccar tarafını da rahatlattı. E, ücretteki vergi muafiyeti kapsamına asgari ücretteki e, ücret kadarki kısım için e, memurlar da dahil edilecek dendi. Bu da önemli bir e, ayrıntı. Ben e, siz, siz de söylediniz az önce, iki yüz seksen milyar dolar civarında olan e, bir e, döviz e, mevduatı var. Bunlarla ilgili inanıyorum ki artık bu süreçten sonra bunların T L'ye dönüşüyle ilgili adımlar atılır diye düşünüyorum.
Peki Gürsel Bey, şunu merak ediyoruz. Aslında bütün vatandaş bunu merak ediyor. Döviz kurundaki hızlı gerileme ile birlikte herkes şunu sorguladı sosyal medyada. O zaman her şeyin de fiyatı ucuzlayacak mı? Aynı hızla e, zamların geri geldiğini de görecek miyiz diye. Buna dair e, Ticaret Odası Başkanı olarak nasıl bir öngörünüz var? Nasıl yansıması olur? Enflasyona etkisi ne kadar sürede gelir?
Ben enflasyona etkisinin de bunun e, önemli olacağını, düşüşe, enflasyon düşüşüne önemli katkı sağlayacağını biliyorum. E, birkaç saat önceydi İstanbul Ticaret Odası Başkanım Şekip Bey de bununla ilgili önemli bir açıklama yaptı. Ben de Şekip Başkanımızın açıklamalarını da destekliyorum bu anlamdaki. E, şuna inanıyorum ki e, bu e, fiyatların geri gidişi olacaktır. Ben birkaç günden beri zaten söylediğim mesele budur. İnsanların alım gücü var, belli bir kapasitemiz var, belli bir gücümüz var. Bunun üzerindeki fiyatlamaları kaldırabilecek durumda değiliz. Bunun mutlaka bir geri dönüşü olacaktı. Bu sesimiz duyuldu. Bunun için de teşekkür ediyorum. Belki Bir zaman alacaktır. E, yüksek dövizli kurun, kurdan maliyet yapan, alım yapan e, mutlaka ki reel kesim tüccarlarımız vardır. Ama inanıyorum ki bir plan program dahilinde e, olabilecek en kısa süre içinde e, fiyatların geri gideceğini düşünüyorum. E, böyle olduğunda bu enflasyona yansıyacaktır. Enflasyona yansıdığında ülke ekonomisiyle ilgili önemli bir getiri sağlanacaktır.
Evet, Gürsel Bey lütfen siz de yayında kalın. İsmail Bey'in de bu konudaki görüşlerini alalım. Ankara'ya dönelim. Ankara Ticaret Odası Başkanı Gürsel Baran bizi bekliyordu. Gürsel Bey, sözü de sizinle tamamlayalım aslında. Siz de değerlendirmeleri, piyasa beklentilerini hepsini e, benimle birlikte takip ettiniz. Bu noktada son olarak ticaret erbabı, iş insanları e, ne bekler? Bundan sonrası için e, beklenti nedir? Bu seviyelerin korunması mı? Yani şudur aslında, değil mi? E, hangi seviye olursa olsun o on dört ise ne kadar uzun süre giderse iş insanının önünü görmesi o kadar da kolay olur, değil mi? Faizle ilgili beklentiniz de bu hususta yeni yılla birlikte ne olur? Faiz indirimlerinin devamı gelir mi? Ne dersiniz?
Melda Hanım, e, tüccar değilsiniz ama e, özetlediniz ticareti, bizden daha iyi özetlediniz. Teşekkür ediyorum. E, söylediklerinize katılıyorum. E, ben e, bizim reel kesim olarak arzumuz ve isteğimiz şudur. Döviz, dövizin geldiği yer tabii ki önemlidir. E, yüksek döviz hiçbirimizin e, işine gelen bir durum değildir ama biz en çok istikrardan yanayız. İstikrarı arzu ediyoruz. Tüccarın en büyük beklentisi istikrardır, e, bu önünü görebilmektir. İleriye yönelik ticaretinde rahat adım atabilmesidir. Bu çok önemlidir. Şu anda bununla ilgili büyük bir gayretin olduğunu ben hükümetimizde görüyorum. Gece gündüz farkı olmadan çok böyle kararlarımızı hemen alıp duyurabiliyoruz. Ben televizyon izliyordum. Akşam saat on birde E P D K Başkanımız enerjiye gelen zammın iptal edildiğini söyledi. Gece saat on birden o saatten sonra bu kararın alınması, bunun duyurulması filan şunu hissediyorum. Yanımızda hükümetimiz, yanımızda Cumhurbaşkanımız, bütün kurumlarımız yanımızda. Biz çok sıkıntılar atlattık. İnşallah bunu da atlatacağız. Kısa sürede atlatacağız. Zor bir süreçten geçtiğimizi biliyorum. Ee, az önce de söylediğim gibi reel kesimin en önemli sıkıntısı istikrardır. Bunu sağlamakla ilgili inşallah adımları atıp yakın bir sürede iki bin yirmi iki yılına başladığımızda daha güvenle önümüzü gördüğümüz bir yıl olabileceğini düşünüyorum ee, ve buna yürekten inanıyorum Melda Hanım.
Çok teşekkürler Ankara Ticaret Odası Başkanı Gürsel Baran, değerli konuğumuzu. Teşekkürler. Önemli bir açıklamaydı.